Herkese merhabalar sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Ocak ayı açılımımızla birlikteyiz. Umarım 2021 yılı başta sağlık, huzur, mutluluk ve keşke dediğiniz her şeyi sizlere getirir. İyi bir yıl olur, güzel bir yıl olur. Özellikle de istediğiniz her şeyin böyle can bulduğu bir yıl olur. Hepimizin adına güzel dileklerimi iletmek istiyorum arkadaşlarım. Evet sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, Ocak ayında bakalım aşk, ilişki ve kariyer hayatınızda neler olacak ve bizler neler bilmeliyiz. Bu arada arkadaşlarım kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Beğeni yapıp yorum yapan arkadaşlarıma, abone olan arkadaşlarıma da ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, Ocak ayında aşk, iş ve kariyer hayatlarında neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Evet, Başak Burcu, eğitim, kariyer ve aşk hayatlarında neler yaşayacaklar Ocak ayında ve bilmemiz gereken neler var? Evet, bakalım bakalım. Ayın biri itibariyle çok güzel, bugün itibariyle gayet iyi, keyfimiz yerindeymiş. Değişik böyle çözümler bulmaya çalıştığımız bir günse arkadaşlarım, bir olay üzerinde çalışıyorsak ya da yapacaklarımızla alakalı düşündüğümüz, taşındığımız bir günse kart size diyor ki birçok yoldan çözüm bulabilirsiniz ya da çok yönlü düşünürseniz bu olayı çözümleyeceğinizi söyleyebilir. Ama genelde dünya kartı dünyalar kadar mutlu olmayı söyler, anlatmaya çalışır. Hayatımızda bazı şeylerin yoluna gireceğini ve kendimizi mutlu hissedeceğimiz bir gün olacaktı ki olmuştur büyük ihtimalle arkadaşlar. Ayın ikisi yarın itibariyle böyle geçmişle alakalı durumlar söz konusu olabilir. Aileyle geçirilecek güzel bir zaman olabilir. Aileyle alakalı durumlar söz konusu olabilir ya da geçmişten tanıdığınız insanlarla böyle nostaljik güzel bir gün geçirebilirsiniz. Ya da geçmişten gelen olaylar olabilir. Kısacası nostaljik, böyle geçmişten bağlantılı durumlar söz konusu olacak ayın ikisi itibariyle arkadaşlarım. Belki de bazılarımız böyle geçmişi yad edebiliriz. Evet. Ayın 3'üne geldiğimiz zaman ayın 3'ünde böyle pişmanlıklar duyduğumuz, üzüldüğümüz, keşke böyle olmasaydı dediğiniz, uykusuz geçirdiğiniz bir gün olabilir. Kendinizi yorgun hissettiğiniz bir gün olabilir arkadaşlarım ama pişmanlıklar yaşamayalım ya da şu kartın sonrasında geçmişteki durumlardan dolayı belki bazılarımız ex partnerimizi düşünüp üzüleceğiz. Belki geçmişteki bir olayı anıp anımsayıp üzüleceğiz. Ya da arkadaşlarım çok yorulduğumuz bir gün olacak. Uykusuz kaldığımız bir gün. Böyle uyuyamadığımız sıradan bir gün de olabilir. Hani çok evet sinir bozan durumlar olabileceği gibi normal sıradan durumlar da söz konusu olabilir.
Ayın 4'üne geldiğimiz zaman duygusal hayatla alakalı yeni başlangıçlar yapabilirsiniz ya da geçmişle alakalı bazı arkadaşlarım duygusal hayatlarında yaşadıkları durumlardan dolayı böyle düşünüp taşınıp karar verme aşamasına geldikten sonra yeniden bazı şeylere can verebilirler. Güzel başlangıçlar, sıfırdan başlangıçlar, güzel durumlar söz konusu olabilir. Eğer hayatınızda kimse yoksa bir anda böyle hiç ummadığınız anda birileriyle bir şeyler yaşamaya başlayabilirsiniz ya da hayatınızı birileriyle birleştirme gibi durumlarınız söz konusu olabilir. Tertemiz bir sevgiden bahseder, saf bir sevgiden bahseder. Böyle sevgi dolu bir gün olacağını söyleyebilirim arkadaşlarım. Yeni başlangıçlar için de güzel bir gün aynı zamanda arkadaşlarım. Güzel böyle kaynaşmalar söz konusu olabilir. Bazı arkadaşlarımız için geçmişten gelecek bir kişi olabilir. Geçmişte böyle duygusal anlamda bir şeyler yaşadığınız, beklediğiniz bir kişi varsa belki onunla alakalı karar verme durumunda kalabilirsiniz. Ama sonrasında bakın duygular gayet güzel, gayet yolunda. Kendinizi de çok iyi hissedeceğiniz bir gün olacak ayın 4'ü arkadaşlarım. Evet. İlahi adaletin yerini bulacağı bir günden bahsedebiliriz. Şurada. Ayın 5'ine geldiğimiz zaman su grubu, yengeç, akrep, balık burcu bir kişinin varlığından bahsedebiliriz. Dost canlısıdır. Aynı zamanda böyle yaratıcıdır, çalışkandır, iyi niyetlidir. Her şeyden önemlisi dosttur, sadıktır. Eğer hayatınızdaki kişi, duygusal hayatınızdaki kişi böyle bir kişi ise gerçekten şanslısınız. Her anlamda size güvenip o şekilde hareket edecektir. Tek eksisi arkadaşlar böyle tamamıyla duygularıyla hareket eden bir kişilikten bahsediyoruz. Çok böyle sadece mantığa değil, sadece duygu odaklıdır. Bir şeyi yapıyorsa evet o şeyi hissettiği için yapıyor arkadaşlarım. Evet, bu arada rüyalarımıza da dikkat ediyoruz. Anne ve kız kardeşi de ifade eder. Belki bazılarınız için anne ya da kız kardeşle alakalı durumlar da söz konusu olabilir arkadaşlarım. Evet, şimdi ayın 6'sına geldiğimiz zaman bir kalp kırıklıkları yaşayabiliriz ya da kaderi değiştirme gibi durumlar söz konusu olabilir. Belki de geçmişi bitirip yeni bir sayfa açabilirsiniz. İstemediğiniz sözler duyabilirsiniz. Kalp kırıklığı yaşayabilirsiniz. Hiç ummadığınız bir insandan ya da geçmişle alakalı bir söz duyabilirsiniz. Kalbiniz kırılabilir. Duyduğunuz söz karşısında böyle gözleriniz dolabilir. Gözyaşı dökebilirsiniz arkadaşlarım. Ama çoğunlukla olumlu kartların yanında kaderi değiştirme, yeni adımlar atma, güzel gelişmelerin de sonucudur. Evet, bir belirsizlik yaşıyoruz ayın 7'si itibariyle Balık burcunun kartı arkadaşlarım aynı zamanda bir belirsizlik, neyin ne olacağını çok böyle karar verememe biraz canınızı sıkabilir. Ayın 7'si itibariyle böyle ne yapacağınıza çok böyle karar vermiş durumda olmayacaksınız. Neyi nasıl yapacağınızı böyle düşünüp taşınıp ama belirsizlik de canınızı sıkmayacak değil, biraz canınız sıkılabilir. Ama her şeyin iyiye gideceğini bilerek hareket etmek en güzeli arkadaşlarım. Evet. İki arada bir derede kalmış olabiliriz. İki sonuç arasında artık Bir seçim yapmak durumdayız. İki durum arasında belki iki iş olabilir, belki gönül ilişkisi olabilir ya da dediğim gibi aile ile eş arasında kalabiliriz, sevgili ile aile arasında kalabiliriz. Ya da böyle hayatımızla alakalı ciddi anlamda kararlar almak isteyebiliriz ki bu karar o kadar önemli olacak ki arkadaşlarım, dünyanızı elinizde tutuyorsunuz zaten. Bakın görüyor musunuz? Dünyanızı elinizde tutacağınız bir gün olacak ve kararınızı gönlünüzden yana kullanacakmışsınız gibi duruyor arkadaşlarım. Evet, eğer hayatında kimse olmayan arkadaşlarım geçmişten getirdikleri bir kişiye karşı belki de vicdan azabı çekebilirsiniz ve yanlış yaptığınızı düşündüğünüz durumlar söz konusu olabilir. Eğer aileden bir kişi ise anne ya da kız kardeşle alakalı durumlar söz konusuysa bir şeyleri toparlayabilirsiniz arkadaşlarım. Birazcık daha böyle kendinize güvenmeniz, özgüvenli olmanız gereken bir haftadan bahsedebiliriz ayın 8'i itibariyle arkadaşlarım. Evet. Ayın 9'una geldiğimiz zaman para konusunda size destek çıkabilecek bir kişiden bahsedebiliriz. Boğa, Başak ya da Oğlak grubu ya da parayla alakalı bir beklentiniz varsa bir banka ya da böyle para kazanabileceğiniz durumlarla alakalı durumlar söz konusuysa arkadaşlarım, gerçekten böyle çok çalışıp çok emek verebileceğiniz bir gün olacak. Para kazanmak için böyle güzel parlak fikirler bulabileceğiniz bir gün olacak. Ya da yardıma ihtiyacınız varsa böyle bir kişinin desteğini de alabilirsiniz. Hem maddi hem manevi olarak size her konuda yardımı olacak bir kişiden bahsediyoruz. Bu kişi bir kadın bu arada, bir bayan. Sizin erkek ya da bayan olmanız çok değiştirmeyecek arkadaşlarım. Hayatınızdaki kişi bayan ve para konusunda da her konuda da size destek çıkacak bir kişiden bahsediyoruz. Evet. Ayın 10'una geldiğimiz zaman böyle beklediğimiz durumlar vardır. Sizin de öyle bir durumunuz var. Artık beklemekten sıkılmış olabilirsiniz ama hep böyle aynı örneği veriyorum ama yine aynısını vereceğim arkadaşlarım. Bazı arkadaşlarım için böyle beklemek biraz sıkıntılı olabilir ya da bu kişiyi bekliyorsanız, bu kişiden bir destek bekliyorsanız maddi anlamda o destek gelecektir ama biliyorsunuz bir işe yatırım yaptıysanız yine aynı şekilde belli bir dönemi vardır. Ekin ektiniz diyelim, öyle oradan örnek vereyim. Ekinleri ektiniz, suladınız, olgunlaşmasını bekleyeceksiniz. Sonrası hasat zamanı. En son artık böyle ektiğinizi biçme zamanı. Özellikle bu ay itibariyle arkadaşlarım şöyle kağıtların geneline baktığım zaman bize verdiği mesaj ektiğinizi biçeceksiniz anlamında. İyi şeyler ektiyseniz, adaletli bir şekilde davrandıysanız yine aynı şekilde size aynı gerisin geriye geldiğini göreceksiniz. Neyi bekliyorsanız o şey sizi gerçekten mutlu edecek, tatmin edecek durumlar söz konusu olabilir. Bazılarımız için eşten gelecek olan paralardan bahsedebiliriz. Bazılarımız için beklediğimiz toplu bir para varsa onunla alakalı gelişmelerin olacağını söyleyebilirim arkadaşlarım.
Evet, ayın 11'ine geldiğimiz zaman arkadaşlar böyle yıldız gibi parlayacağımız bir gün olacak. Belki bazılarımız böyle kendimize bakacağız. Kişisel öz bakımımızı yapacağız. Saçımızı değiştireceğiz. Belki estetik yaptırmayı düşüneceğiz. Kendimizle alakalı geliştirmek istediğimiz durumlar söz konusu olabilir. Geleceğe yatırım yapmak için değişik şeyler yapabiliriz arkadaşlar. Kova burcunun kartıdır. Kendini geliştirmekle alakalıdır. Eğer işle alakalı böyle çok para kazanmak istiyorsak nasıl yapacağımızla alakalı iyi bir araştırma yapmamız belki de hayatımızla alakalı güzel gelişmelere gebe diyebilirim. Bazı arkadaşlarım içinse özel hayatla alakalı böyle gelecekle alakalı planlar yapıyorsanız arkadaşlarım yine aynı şekilde düşünüp taşınıp böyle güzel fikirler bulabilir. Gelecekle ilgili güzel durumlar söz konusu olabilir. Güzel fikirler, güzel nasıl söyleyelim, parlak fikirler söz konusu olabilir arkadaşlarım. Evet, ayın 12'sine geldiğimiz zaman bazı konularda kendimizi kısıtlı hissedebiliriz arkadaşlarım. Böyle elimiz kolumuz bağlı, önümüzü göremez durumda olabiliriz. Eğer bu konuda bir şeylere yeniden başlayacaksak en güzeli böyle çevremizdekilerin fikrini almak, iyice araştırıp gelecekle alakalı adım atmadan önce neyi nasıl yapmamız gerekiyor ona bir bakmamız gerekiyor arkadaşlarım. Böyle etraflıca bir düşünüp araştırıp ona göre bir şeylere başlayacaksanız başlayın. Çünkü şu an kendinizi kısıtlı hissetmeniz belki de o yüzden önünüzü göremediğiniz durumlarda belki de hareket etmemek sizin için en mantıklısı olacak ayın 12'si itibariyle. Ayın 13'üne geldiğimiz zaman böyle size karşı olan, size karşı sert tavırlar sergileyen bir kişinin varlığından bahsedebiliriz. Bu kişi siz de olabilirsiniz bu arada. Bu kişinin şöyle bir özelliği vardır arkadaşlarım. Boğa, İkizler, Terazi ve Kova burcunun kartıdır aynı zamanda. Mantığıyla hareket eder. Mantığıyla hareket eder ve kesinlikle karşıdaki insanın zekasıyla yenmeye odaklıdır. Kesinlikle duygulara yer vermez. Eğer bunu siz yapıyorsanız mantıklı işler yapmak için böyle kendinizi koruma altına alacağınız durumlar söz konusu olabilir. Böyle sert, soğuk tavırlar sergileyebilirsiniz dışa doğru ya da size karşı bir kişi bu şekilde davranıyor. Gerçekten size karşı böyle gardını almış bir kişinin varlığından da bahsedebiliriz. Ama çoğunlukla bu yapacağınız işle alakalı mantıklı kararlar almaya çalıştığınızda söyleyebilirim bazı arkadaşlarımız için. Evet. Ayın 14'üne geldiğimizde para konusunda arkadaşlarım tutumlu olmanız gereken bir gün, para harcamamanız gereken bir gün, mantıklı davranmanız gereken bir gün. Aynı zamanda eğer hayatınızda evliliğinize, ailenize, çocuklarınıza, iş hayatınıza, her şeye neye sahipseniz onu dört elle sarılmanız ve onu hiçbir şekilde böyle harcamamanız gerekiyor. Karar vermemeniz gerekiyor. Cimrilik yapmanız gerekiyor. Dört elle sarılmanız anlamına geliyor hayatınızdaki durumlar. Olasılıkları çok iyi değerlendirip ona göre hareket etmeniz gereken bir gün olacak. Ama özellikle de para konusunda ne yapacağınızı bilmiyorsanız, iş kurma, işle alakalı durumlar söz konusuysa arkadaşlarım dört elle sarılıyoruz ve paramıza böyle çarçur etmiyoruz. İhtiyacımız dışında kullanmıyoruz ve sahip olduğumuz, şimdiye kadar getirdiğimiz ne varsa dört elle sarılmamız gerekiyor. Bazı arkadaşlarım için de şöyle bir durum var. Özel hayatlarında böyle soğukluk görebilir ya da böyle cimrilik gördükleri durumlar söz konusu olabilir. İş hayatında da yine aynı şekilde çevresindeki bir kişiden bu şekilde tavırlar görebilirsiniz arkadaşlarım. Ayın 15'ine geldiğimiz zaman evet, adalet yerini bulacak. Adaletin yerini bulmasını istediğiniz ne varsa hayatınızda adaletin yerini bulacağını, ektiğimizi biçeceğimiz bir gün olacak arkadaşlarım. Adaletle alakalı durumlar söz konusuysa yine adalet sizden tarafa çalışacak. Olumlu güzel gelişmeler alacağınızı söyleyebilirim. Güzel haberler alacağınızı söyleyebilirim. Ama bunun için beklemeniz gerekiyor. Ayın 16'sı itibariyle beklemeniz gereken bir gün. Karar almadan önce, hareket etmeden önce bir düşünün, taşının, etraflıca bir araştırın. Çünkü ardı ardına iki tane uyarı kartı geldi. Karar vermeden önce bakın, bu karar aşaması. Duygusal hayatla alakalı karar verecek arkadaşlarım için diyor ki düşünün, taşının ve önünüzü göremediğiniz, kendinizi kısıtlı hissettiğiniz bir durumun içinde acele etmeyin, bekleyin, fikirlerinizi iyice geliştirin, ona göre hareket edin diyor. 3 kart ardı ardına çıktı bakın arkadaşlar. O yüzden çok dikkat etmemiz gereken durumlar söz konusu. Özellikle de özel hayatınızla alakalı kararlar alacaksanız acele etmeyin, bekleyin, dinlenin, böyle bir düşünün, taşının, güzel fikirler gelsin aklınıza, parlak fikirler gelsin. Eğer özel hayatla alakalıysa ya da adaletle ilgili durumlarınız varsa ne yapacağınızı çok bilemiyorsanız mantıklı davranıp sahip olduklarınızı, eğer bilginizi koruyup işle alakalı veya adaletle alakalı durumlarda bilginizi koruyun ve adaletin yerini bulması için bekleyin diyor. Ama dediğim gibi işle alakalı adımlar atacaksınız. Yine aynı şekilde mantıklı davranın, paranıza sahip çıkın, fazlaca harcamadan adaletli bir şekilde davranıp bekleyin. Hani fikirlerin gelmesini. Duygusal hayatla alakalıysa bir kişi tarafından arkadaşlarım böyle bazılarınız için şey olabilir. Cimrilik görebilirsiniz duygusal anlamda. Mantık çalıştıran bir kişi olabilir ya da siz bunu karşı tarafa yapıyor olabilirsiniz. Çok dikkatli etmemiz gereken bir günden, bir haftadan, hatta 4 günden bahsediyoruz arkadaşlarım ayın 16'sı itibariyle.
Ayın 17'sine geldiğimiz zaman bolluk, bereket, çok güzel durumlar söz konusu olacak. Çocuk bekleyen arkadaşlarım için, bebek isteyen arkadaşlarım için güzel haberler olduğunu söyleyebilirim. Her şey o kadar güzel, o kadar yolunda ki yani kendi bahçenizde, kendi varlığınızla kendinizi çok iyi hissedeceğiniz bir gün olacak. Sahip olduklarımıza şükredeceğimiz, kendimizin özgüvenimizin tavan yapacağı, kendimize güveneceğimiz, hatta bazı konularda hırs yapma gibi durumlar da söz konusu olabilir bugün itibariyle ama genelde böyle sahip olduklarımızı dört elle sarılmamız gereken bir gün. Ayın 18'ine geldiğimiz zaman kendimizi haklı gördüğümüz durumlar olabilir. Ya da mücadele ettiğimiz, karşıdaki insanları yendiğimizi düşünebiliriz. Ve bunun sonrasında bakın hem iş hayatıyla hem de kariyer hayatıyla ya da özel hayatla alakalı karar aşamasına gelebiliriz. Bugün itibariyle ayın 19'u itibariyle karar verme durumunda kalırsak arkadaşlarım bir üst seviyeye evet çıkartırız. Bizi de mutlu eder. Güzel sonuçlar alabiliriz. Özellikle iş hayatıyla alakalı ya da bekarsınızdır, evlenmeyi düşünebilirsiniz ya da evlisinizdir, çocuk yapma kararı alabilirsiniz ve kendinizi haklı gördüğünüz durumlar söz konusu arkadaşlarım. Bu neydi? Evet, cimrilik yapıyorsunuz. Cimrilikle alakalı haklı gördüğünüz durumlar söz konusu arkadaşlarım. Evet. Bakalım ayın 20'sine geldiğimiz zaman zafer sizin. İstediğiniz zafere evet kavuşuyorsunuz. Hatta size karşı olan, sizi aşağıya çekmeye çalışan insanlara karşı bile büyük bir zafer kazandığınızı söyleyebilirim arkadaşlarım. Hatta sizin zaferinizi onlar da kutlayacaklar. Başarılı güzel durumlar söz konusu olacak. Bu aldığınız kararla beraber düşünüp taşınıp güzel, belki de bazılarımız böyle işle alakalı güzel planlar yapıp bunun başarıya ulaşması sonrası çevresindeki insanlar bile kutlayacaklardır. Özel hayatla alakalı karşı olan insanlar bile oh ne güzel yaptın, ne güzel başardın diye alkışlayabilirler arkadaşlarım. Yani kısacası hayatınızla ilgili güzel bir dönem, böyle bolluk bereketin aktığı güzel bir dönemden, güzel bir aydan bahsedebiliriz arkadaşlarım. Bazılarımız içinse böyle sağlıkla alakalı durumlarda böyle rutin kontrolleri dikkat ediyoruz arkadaşlarım ki bu şu an özellikle sağlıkla alakalı kritik olan arkadaşlarım için şifayı bulabileceğini bile söyleyebilirim. Bugün bu ay itibariyle arkadaşlarım doktora mutlaka gidin görünün derim. Evet, ayın bakalım 4, 8, 12, 16, 20, 21. Ayın 21'inde böyle arkadaşlarla, dostlarla, sevdiğiniz insanlarla güzel kutlamalar söz konusu olabilir. Çünkü başarı sonrası kutlama zaten kaçınılmaz. Gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. Hatta yıldız gibi parladığımız, sahip olmak istediğimiz şeye sahip olacağımızı müjdeler bu kart. Ve diyor ki arkadaşlarım, güneş gibi parlayacaksınız, istediğiniz her şeye sahip olabilirsiniz. Ya da çok istediğiniz bir şeyi, bu bir ayakkabı olabilir, bir ev olabilir, bir araba olabilir, bir iş yeri olabilir ya da sevdiğiniz insanlar hayatınızı birleştirmek olabilir. Güzel sonuçların olacağını ve bunun sonrasında kutlamalar olacağını söyleyebilirim. Güneş gibi parlayacağınız bir gün olacak.
İş yerinde ya da eşinizle alakalı ya da çocuklarınızla alakalı güzel kutlamalar olabilir ya da eşinizle çocuklarınızla güzel kutlamalar yaşayabilirsiniz. Bekar olan arkadaşlarım için babanızın desteğini alabilirsiniz ya da bazı arkadaşlarım iş hayatında beraber çalıştığınız üstlerinizden gelecek olan tebrikler, güzel destekleri size destek olabilir. Sizi mutlu edebilir o güzel destekleri arkadaşlarım. Her şey çok yolunda, her şey çok güzel gidiyor ve siz mutlusunuz. Bu ayın 23'ü itibariyle. Ayın 24'üne geldiğimiz zaman hayatınızla alakalı güzel kararlar alabilir ve bu karar sonrasında neyi nasıl yapacağınızı kafanıza oturtabilirsiniz ya da yeni başlangıçlar için evet diyebilirsiniz. Bu hayat sizin arkadaşlarım ve kendi hayatınızın kontrolünü kendi elinize aldığınız bir gün olacak. Güzel başlangıçlar, yeni başlangıçlar olabileceği gibi bazı arkadaşlarım belki de evet söyleyeyim, gezmelere gidebilir. Arabayla alakalı durumlar söz konusu olabilir. Arabayla seyahat etme durumları olabilir. Yeni bir geleceğe güzel bir yolculuk da diyebiliriz arkadaşlarım. Evet. Ayın 25'ine geldiğimiz zaman böyle düşünüp taşınıp karar verme durumunda kalabiliriz ama önümüzü görmediğimiz durumlar söz konusu olabilir. Güzel teklifler gelebilir ama önümüzü görmüyoruzdur. Bakın el kol bağlı değil ama önümüzü göremediğimiz durumlar vardır. Dediğim gibi sağlıkla alakalı durumlar söz konusuysa lütfen doktorlara güvenin ve bu şekilde hareket edin. Güzel şifalanma gibi durumlar söz konusu olabilir. İş hayatıysa güzel teklifler söz konusuysa ya da eşinizle alakalı gelecek, eşinizden gelecek olan güzel tekliflerse iyice araştırın. Kim olursa olsun. Bakın eşinizden, dostunuzdan, ailenizden böyle bir teklif gelir. Yine de iyice araştırmadan imza atmayalım arkadaşlar. Bu çok gerçekten önümüzü göremediğimiz durumlar söz konusuysa imza atmıyoruz. İyice araştırıyoruz. Önünü arkasını bir araştırın. Hani bu nasıl size kar getirecek? Gerçekten karlı bir ortaklık mıdır? Ya da iş hayatınızla alakalı yapmanız gereken doğru bir karar mıdır? Ya da sağlığınızla alakalı doktora gittiniz. Bir doktorla yetinmeyin. Birkaç doktora gidin arkadaşlarım. Çünkü önünüzü göremediğiniz durumlarda hareket etmemeniz, şu anki durum ne diyor biliyor musunuz? Tehlike geçmeden hareket etme der kart. Uyarı kartıdır. Bu şekilde hareket ediyor. Ve ayın 26'sında böyle güzel haberler, temiz haberler geliyor arkadaşlarım. Hızlı haberler söz konusu olabilir. Güzel teklifler söz konusu olabilir. Duyguların güzelleştiği bir gün olacak. Ve ayın 28'inde teklif üzerine teklif, hem duygusal hem iş teklifi. Arkadaşlar üçü de böyle gelecek, kafanız karışabilir. Hatta bir tane değil de 3 tane teklif alabilirsiniz.
Ya da bazı arkadaşlarım için bir aracı da olabilir arada bu teklifleri getiren, ama önünüzü özellikle de kupa şövalyesi güzel, olumlu, güzel gidişattan bahseder ama dediğim gibi atın arkası yok. Bakın bu kartın özelliği odur zaten. Atın arkasının görünmeyişi, bu teklif evet geliyor, sizi tatmin edecek güzel teklifler, hatta iki teklif olabilir ama bakın karşıdaki insan duygularıyla hareket eden bir insan. Bugün bir şey yapıyorsa o gün onu hissettiği için yapıyor. Yarın onu hissetmediği zaman yapmayabilir. Yani havada kalabilecek bir şeyden de bahsedebiliriz. Eğer duygusal anlamda bir tekliften bahsediyorsak. Ama işle alakalı durumlar söz konusuysa dediğim gibi yine bugün için güncel tekliftir. Ama yarın için aynı şekilde devam eder mi? Bunu yine araştırmanız gerekiyor arkadaşlarım. Ayın 29'una geldiğimiz zaman parayla ilgili güzel haberler, para üstüne ve istemeye istemeye bir durumdan vazgeçme gibi durumlar söz konusu olabilir. Belki de bazılarımız böyle parayla alakalı istediğimiz bir durumu, böyle toplu bir paradan bahsediyoruz. Hani toplu almaktan bahsediyoruzdur. Ama böyle küçük küçük taksitler halinde almaya başlayabiliriz bazı arkadaşlarım için. Bu da bizi çok mutlu etmeyebilir. İstemeye istemeye bazı kararlardan, bazı durumlardan vazgeçebiliriz. Hani toplu istiyoruzdur, bize taksit taksit ödenecektir o para. Bu da bizi mutsuz edebilir. O fikrimizden vazgeçmemizi de anlatır aynı zamanda arkadaşlar. Ama sonrasında mahkeme düşünüp taşınıp mahkeme yapıp arkadaşlar ayın biri itibariyle de pardon ikisi itibariyle de böyle kendimize zaman ayıracağımız, böyle düşüneceğimiz, taşınacağımız, neyi nasıl yapacağımızı kafamızda oturtmak isteyeceğimiz bir gün olacak. Evet sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar ama öncesinde meleklerime bir soralım. Sevgili Başak Burcu arkadaşlarıma mesajınız nedir? Sevgili Başak Burcu arkadaşlarıma mesajınız nedir? Bakalım. Evet, sana yardım ediyoruz demiş melekler. Sevgili arkadaşlarım, yalnız değilsin, bunun farkına var ve biz meleklerine güven. Arkadaşlarım, eğer kendinizi yalnız hissediyorsanız, yardıma ihtiyacı olan bir kişi gibi görüyorsanız arkadaşlarım, her konuda size yardım edildiğini, iyi şansın sizinle beraber olduğunu, özellikle de Ocak ayı itibariyle şansınızın yerinde olacağını, güzel şansları yakalayacağınızı söylemek istiyorum. O yüzden şans kapınızı çalacak. Sizler de kaçırmayın, görmezden gelmeyin arkadaşlarım. Güzel bir aydan bahsediyoruz. Özellikle ay başında aileyle alakalı güzel gelişmeler var. Küslükler varsa barışlar olacak. Duygusal hayatla alakalı sorunlar varsa onların düzeldiğini göreceğiz. Şifalanma dediğimiz durum özellikle ilk 15 günde hayatınıza yansıyacak. Daha sonrasında güzel fikirlerle iş hayatıyla ya da eğitim hayatıyla alakalı güzel durumların söz konusu olduğunu söyleyebilirim arkadaşlarım. Toplu para bekleyen arkadaşlarım, mahkemelik durumları varsa, miras, nafaka gibi durumlar söz konusuysa Toplu olarak değil de böyle taksit taksit alma durumunuz olacak. Bazı durumlardan vazgeçme, istemeye istemeye özellikle ay sonunda arkadaşlarım, evet 30'u gibi istemeye istemeye bir şeylerden vazgeçebiliriz. Bu bir hayat olabilir, iş hayatı olabilir ya da dediğim gibi çok teklif gelir. Onlardan birini seçip diğerinden vazgeçmek durumunda kalabilirsiniz istemeye istemeye. Veya bir yerde çalışıyorsunuzdur, başka bir yerden güzel bir teklif gelir. Yine aynı şekilde güzel gelişmelerin olduğu durumlar söz konusu olabilir. Ev hanımıyım, yani özel hayatla alakalı ya da bekarım, özel hayatla alakalı durumlar söz konusu olabilir. Çalışmıyorsanız, iş hayatıyla alakalı değilse arkadaşlarım, hayatınızda böyle duygusal anlamda güzel gelişmelerin olacağını, geçmişten gelen kişilerin bir tekrar hayatımıza girebilme olasılığının olduğunu, geçmişten getirdiğimiz olaylardan dolayı biraz kalp kırıklıkları yaşadığımızı ve sonrasında bazı şeylerin düzeldiğine şahitlik edeceğiz. Her şey çok yolunda ve her şey çok güzel gidecek arkadaşlarım. Özellikle ilk hafta çok güzel şeyler olacak. Dediğim gibi bu ay içerisinde hem sağlık açısından hem iş hayatıyla alakalı arkadaşlarım güzel gelişmeler olacak. Evet sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlarım.